Sevgili izleyenler, Selim Kalaycı ve Ahmet Tümer'le bu kez futbol sahasındayız. İki oyuncumuz da sizlere söz verdiği gibi bugün buradalar. Ahmet, ne yapacağız bugün?
Voleyboldan olmadı. <laughs> Meslek değişimine gittik. Bugün birazcık futbol oynayalım dedik. Penaltı challenge'la crossbar challenge yapacağız.
Sen iddialıydın. Selim, sende var mı iddia?
Çok bir iddiam yok ama kale küçük yani. Sınırları zorlayacağım yani. <laughs> Çok sorun değil. Ezileceğimi düşünmüyorum ben.
O zaman ikinize de başarılar diliyorum ama bir yazı tura atalım. Kim kaleye geçiyor?
Kale değil.
Ahmet. Wow. Bana dönelim istiyorsan. Girdi. İşte 3. Selim nasıldı?
Kale, ya ben ayakkabı seçimi yanlış bizim genel. <laughs> Ama bilmiyorum yani kale benim için daha kolay olur diye düşünüyorum. Bu da şimdi bana alttan oynayacak muhtemelen yerden. <laughs> Bakacağız yani.
Zormuş ama.
Zor. Bu biraz daha yere yakın olduğu için Ahmet tuttu ama <laughs> 15 santim, 10 santim var ama yine yani.
Sen 2.20'sin, ben 1.50'yim değil mi? Aramızda.
Evet.
Bir gelir misin?
Var mı 10 santim aramızda?
10 santim var mıdır? Yoktur bence.
Saçmaladı.
Ahmet, sence kalecilik nasıl?
Ya kalecilik bir tık zormuş.
Bir Muslera kolay olunmuyor.
<laughs> Evet, bir de yakından vuruyoruz yani. Ya kaptanı tebrik ediyorum. <laughs> O vuruşları iyi tutuyormuş. Ama yani bakalım. Bir tanesi çok şansa girdi. Benim hatamdı da. Kazanmaya çalışacağız şimdi.
Hadi bakalım şimdi seni görelim. 2'de 0 ve 5'te 0. Ahmet, çok iddialıydım bu konuda. Sen iddialı olduğun için biz <laughs> buradayız. 0 çektin.
<laughs> Penaltıda iddialı değildim. Crossbar'da iddialıyım.
Hadi o zaman crossbar gelsin.
Ya ayakkabılar birazcık sıkıntı yaratıyor ya. <laughs>
Selim'de de bakayım, Selim'in de yani.
Hayır, ben vuramıyorum bu ayakkabıyı. <laughs> Ya şaka bir kenara, kale çok küçük.
Ben de vuramıyorum ben.
Selim çok büyük.
Yer kaplıyor. Köşeye vursam vurulmuyor.
Ama sıfır çektiğinin farkındasın değil mi?
Yani üçü kaçtıktan sonra zaten saldım yani.
Sence ne olacak bu tur?
Ben bilmiyorum yani, bahaneleri dinlemek istemiyorum. Ne yapalım? Bir dahaki program Florya'da falan mı çekelim yani? <laughs> Bu da kale işte yani.
Ben gerçek futbol kalesine alışkınım. Yani çocuk kalesine değil.
Vay.
Yani 2 metre adam yani.
<laughs>
Nereye sokacağız ki topu?
Oğlum ben de gencim.
Florya'da ayarlayacağım bir dahakine.
Olur. <laughs> Bana uyar.
Tamam. 3. Bu sefer 3 değil mi?
Tamam.
Kalecilik de biz yapmayalım.
Okey. <laughs>
<laughs> Kalecilere duyurulur buradan. <laughs>
Zor iş. Kaptana buradan tekrar sevgiler diyelim.
Sana büyük sevgiler yani sırtında taşıyor bizi 20 yıldır. <laughs>
Ahmet bugün gününde değil sanırım. Güzel. Olacak. Gününde değilsin.
Günümde değilim. Hava yağmurluydu. Şartlar uygun değil. Ayakkabı şartları yani.
Yani evet.
Yani 48 numara falan olur bize.
Hadi Sedat geç sen.
Ben mi atacağım?
Sen atacaksın. Topa bahane, kaleye bahane.
Bunları tabii vermeyiz herhalde.
Isınma bitti arkadaşlar. Günahıyla sevabıyla şimdi başlıyoruz. Çok yaklaşmıştın. Yine sıfır çektin Ahmet. Hadi Selim. Wow, bir de bir. Kazandın diye rahatsın. Finish. Bravo Selim, tebrik ediyoruz seni. Selim, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben bilmiyordum yani. Atmosfer, ayakkabı, kale, zemin, hava. <laughs> Bir şey bahane üretmedim. İddialı olduğumu da söylemedim ama güzeldi. Teşekkür ederim.
Ben de zevk aldım. Yani en azından zevk aldık. Olmadı bugün. <laughs> Yani bu kadar kötü olacağını beklemiyordum ya.
Olmadı be.
Nazar yok, nazarda değil, bir şey göstermedik daha. <laughs> Baktı futboldan da olmuyormuş. Başka spora
En azından şunu düşün. Doğru meslektesin. Doğru spor seçmişsin.
Voleybol da yanlış.
Evet.
Voleybol da yanlış. <laughs> Basketbol denemesi yapalım.
Ben basketbol
Bir dahakine de basket mi?
iddialı değilim ama en kralından iyi oynarım.
Olmazsa yok, bende basket de yok.
<laughs>
Bilmiyorum artık.
Ben de onu iddia ediyorum. Ben de basketbol oynamak istiyorum. Ama ben de basket değil.
Ben baskette çok kötüyüm. Kabul ediyorum.
Ben iyiyim.
Rezalet yani. Şut çekemem. Sadece smaç basarım.
Ama orada da ben rezil oluyorum ama ben oynarım yani. Ben istiyorum.
Tamam, oynarız, sıkıntı yok.
<laughs>
Yani smaç basarım sadece. Şut bende hiç yok. Hiç yok.
Ben Selim'i yine de tebrik ediyorum. Bir diğer challenge basket olacak anladığım kadarıyla.
Beni şaşırttı.
Olur. Bugünün hediyesi, ödülü neydi yani?
Gayet hiçbir şey konuşmadım.
Konuşsaydık keşke.
Hiçbir şey konuşmadım.
Emin miyiz bak? Ne istiyorsun Selim?
Siz bir ceza kesebilirsiniz.
O ödül olur. <laughs> O ödül olur.
Ya bu takım oyunu yani, öyle burada iki tane direkt vurmak da olmuyor zaten.
Ne?
<laughs>
Aa, buldum.
Evet.
Tamam o zaman Ahmet bugün Selim'in her şeyinle sen ilgileneceksin. İşte eşyalarını toplama.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Çok iyi.
Antrenmandan sonra su.
Edeceksin ha. <laughs> Bana antrenmandan sonra protein falan yapacaksın.
Yapamayacağım şeyler için asla söz vermem.
Yapacaksın ama antrenmandan sonra protein falan yapıp getireceksin.
<laughs> Ben yarışmadan
Oturduğun yere koyacaksın.
önce bir şey konuşulsaydı yapardım. Ama şu an yani kafamı kesseler ben bunu yapmam.
<laughs> Ama bu cezayı.
<laughs> Bu malzemeyi vereceğimi ona. <laughs>
Bunu en başta biliyor olsaydın.
En başta bile olsaydım yani 5'te 5 yapardım büyük ihtimalle ya.
<laughs> Tamam, bunun cezasına üçer penaltı atalım.
<laughs>
Bana uyar.
Ekstra.
Tamam, eğer ki tekrar kaybedersen.
Bence hatta şöyle yapalım. Çok kötü vurduk. En azından böyle izleyenlere izleyecek güzel bir şey çıkarmaya çalışalım.
Arkadaşlar bitti challenge.
Challenge bitmiş.
Challenge değil be, hani rezalet oynadık videoda. <laughs> İnsanlar izleyecek bir şey gösterelim.
Şurada bir iki bir şey gösterdi ama.
Selim sen bugün gerçekten şanslı günündün.
Arkadaşlar bu görüntü kirliliği için herkesten özür diliyoruz. <laughs> Yani en azından doğru sporu seçmişiz, öyle diyebiliriz. Denedik, olmadı. En azından <laughs> umarım eğlenirsiniz yani. <laughs> Selim'i de tebrik ediyorum. Beni çok şaşırttı. Aslında ben iddialıydım ama bugün olmadı diye. <laughs> Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Güzel, bunları duymak güzel. Teşekkür ederim. Yani bugün bir ekstra yapamadın yani uykudan diyorum ben, çift antrenman arası öğle uykusundan tatlı bir şekerleme yaptı öğlen. Ama yenilenirse bu tekrar basketbol olarak, futbol olarak falan ben daha iyisi yapacağını düşünüyorum yani.
İkinizi de alkışlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yani umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok eğlenmedim ama <laughs> teşekkür ederiz.
<laughs> Ben
Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.